Evet, bugün derbi oynanacak tekrardan. Beşiktaş REALSPOR maçı. Şimdi oynanacak. Evet. Büyük maç başlayacak. Ligin birincisi ve üçüncüsü. Ligde birinci şu an Beşiktaş. REALSPOR ise ligde üçüncü. Bir şampiyon olmak istiyor iki takım da. Evet. Bugün maç Relax Park'ta ve maça konuk takım Beşiktaş başladı. İki takıma da başarılar derbide Relax Park'ta. Realspor'un avantajı var bugün. Kendi stadı olduğu için. Mbappe. Pas Olise. Olise offside. Dördüncü dakika offside. Olise. İşte burada. Offside'ı kullanacak şimdi Beşiktaş. Ersin. Ortaya doğru attı bu arada. Bahis oynayan kişiler de bugün dün açıklandı. Beşiktaş'tan Ersin vardı. Şimdi Neuer. Neuer. Realspor'dan ise kimse yer almadı. Rıdvan Yılmaz. Lamine Yamal. Gabriel Jesus. Cristiano Ronaldo kaleci. Geçen maç golünü atmıştı Ronaldo. <coughs> Mükemmel bir şut. Sonrasında korner. Gabriel Jesus da 2 gol atmıştı tekrardan. Bir önceki maç. İlk REALSPOR ilk Galatasaray'ı yendi 3-1. Şimdi de Beşiktaş'ı yenmek istiyor. Şut, gol! Gabriel Jesus! Realspor'un göz bebeği. Realspor'un 10 numarası Gabriel Jesus. Mükemmel bir gol. Burada golü attı Gabriel Jesus.
Beşiktaş maçı kazanmak istiyor. REALSPOR da maçı kazanmak istiyor. Şu an çok ciddi oynuyorlar. Şimdi Çerni. Çerni, Van Dijk. Rıdvan Yılmaz, Lamine Yamal, Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Olise. Olise topu kaybetti. Ersin. Pas Emirhan Topçu. Tekrardan Ersin. Paulista. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Rafa Silva. Dayot. Pas. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Şimdi Gabriel Jesus. Korner. İkinci korner maçtaki Realspor'un. Evet, kullanıldı ortaya. Olise kafayı vuramadı. Olise geriye doğru Dayot'a. Dayot pas Olise. Olise uzaklardan bir deneme, kaleci Ersin ayağıyla kurtardı, korner. Evet. Arlont ortaya. Olise vuramadı kafayı. Lamine Yamal. Şimdi Nuno Mendes ortaya. Çerni. Orkun Kökçü. Rıdvan Yılmaz. Acel Çerni. Dayot. Kylian Mbappe. Mbappe. Mbappe pası verdi. Cristiano Ronaldo çarptı top. Şut, gol! 37. dakika. Tekrardan Gabriel Jesus golünü attı. Mükemmel bir gol tam köşeye. Takım arkadaşları mutlu. İşte burada mükemmel bir gol. Tam köşeye. Efsane bir gol.
Evet, başlıyor tekrardan. Orkun, Çerni, Alexander Arnold, Lamine Yamal, İmran Topçu aldı. Emran Topçu, Arnold, Van Dijk, Mbappe. Mbappe yerde kaldı. Hakem devam dedi. Foul. İşte Cengiz. Böyle yerde kaldı ikisi de. Beşiktaşlı oyuncuya faul dedi. Cengiz'e faul dedi. Nedini, Çerni. El Bilal Toure dışarıya. Manuel Neuer. Hemen oynadı Van Dijk'a. Van Dijk. Dayot. Artı 3 eklendi ilk yarının bitmesine. Nuno Mendes. Nuno Mendes. Şimdi geliyor. REALSPOR. Nuno Mendes. Ortaya Jesus geçmedi. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarının sonucu REALSPOR 2, Beşiktaş 0 ilk yarının sonucu. Evet. İkinci yarıya başlayacak şimdi. Ve ikinci yarıya ev sahibi takım REALSPOR başladı. İki takıma da tekrardan başarılar derbide. Real Spor'da değişiklikler var. İfret Ndini, Barış Alper Yılmaz, Barış pas, Gabriel Jesus, Emrah top çaldı. Gökhan Saz'da. Yerde kaldı hakem. Avantajı oynattı. Elivar Toure, Cengiz. Cengiz. Cengiz Ünder. Cengiz. Kaydı topa Nuno Mendes çizgide engelledi. Çizgide engelliyor. Şimdi Amrabat, Barış. Nedinli. Eli Bilal Toure. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva şut. Çerni kafa dışarıya. Çerni. İşte burada Rafa'nın pası. Çerni'nin kafası dışarıya gönderdi topu.
Bu arada faul dedi hakem. Faul dedi. Sarı kart. Lionel Messi'ye. Yeni oyuncusuna. Yeni oyuncusu bir iki maç önce gol atmıştı. REALSPOR. Didinle. El Bilal Toure. Luis Suarez. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Jesus. Jesus, Orkun Kökçü. Orkun. El Bilal Toure. Dayot saldı. Şimdi Lionel Messi. Emirhan Topçu. El Bilal Toure. Van Dijk engelledi. Alexander Arnold. Rıdvan Yılmaz. Barış Alper Yılmaz aldı. Barış Alper Yılmaz. Geldi REALSPOR. Şimdi Barış şut. Gol! Barış! Barış! Barış Alper Yılmaz. Golünü atıyor Real Spor'da. Uzun zaman sonra gol attı. Barış. Bekledi, bekledi, patladı. Golünü attı. Kanattan koşturdu. Golü attı. Barış. Barış Alper Yılmaz. Evet, başlıyor tekrardan. Orkun. Gabriel Jesus. Messi. Emirhan Topçu. Ersin Destanoğlu. Evet. Nedinli. Pas Mustafa Hekimoğlu. Mustafa Hekimoğlu Cengiz'e. Cengiz ortaya. Şut. Kaleci ve korner. Korner. Korner işte burada. Rafa Silva'nın şutundan Neuer kornere gönderdi topu. Evet. Orkun Kökçü korneri kullandı. Talisca kafayla engelledi. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. REALSPOR atakta Gabriel Jesus'la. Gabriel Jesus Emirhan Topçu engelledi. Paulista Orkun Kökçü. Jota Silva. Jota Silva. Oradan Amrabat aldı. Mustafa Hekimoğlu aldı. Şut. Dışarıya Mustafa Hekimoğlu. Manuel Neuer. Pas. Barış Alper. Barış. Tekrardan Barış. Arlons. Arlont Barış'a. Şimdi uzaklardan bir şut. Çok az farkla dışarıya Barış Alper Yılmaz.
Emirhan Topçu. Rıdvan Yılmaz. Orkun. Çerni. Mustafa Hekimoğlu Dayot aldı. Dayot Gabriel Jesus pasını veremedi. Çerni. Pas Rashica. Artı 4 eklendi maçın bitişine. Taç. 90 artı 4'teyiz. REALSPOR taç kullandı. Barış. Diğer kanada Amrabat'a doğru. Amrabat alamadı. Ersin panik yapmadan elini aldı. Emirhan Topçu ve maç bitti. Derbide kazanan REALSPOR oluyor. REALSPOR 3, Beşiktaş 0. Derbinin sonucu. Ligin birincisi Real Spor'a yeniliyor. Bir taraf hüzünlü, bir taraf mutlu. Maçın sonucu 3-0. Tek bir kazanan var maçta. O da REALSPOR. Evet. Maçın oyuncusu Gabriel Jesus seçiliyor. Evet. REALSPOR Lig'de ikinciliğe yükseliyor. Yeni birinci Trabzonspor oluyor. Evet. Ligin sonuncusu Gençler Birliği. Evet. Ligin gol kralı ise bizden Gabriel Jesus oluyor. Ligin gol kralı ilk 3, asist kralı ise Mithat Pala. Diğer yerlerde zaten Real Spor'dan oyuncular var. Messi, Ronaldo, Talisca, Bellingham ve Lamine Yamal hepsi bir asist yapmış.